Selam dostlar. Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine yine konuşmaya devam edeceğiz. Bilgilendirmeye çalışacağım sizleri. Luna Classic fiyatlarıyla başlangıç yaptığımızda yatayını koruduğunu, üç sıfır on yedi bin yedi yüz bandında devam ettiğini, satışının yapıldığını görüyoruz. Hacminde de beş yüz bine M E X C Global borsasında düştüğünü görüyoruz. Ufaktan gerilemeler var hacim konusunda. Fiyatın yatayda ilerlediğini görüyoruz. Bitcoin kısmına baktığımız ise yatayın bir tık e, pozitife yönelik hareketlendiğini görüyoruz. Gün içerisinde tabii ki önceki günlere nazaran da yirmi bir bin dört yüz dolarlara iğnelenme atmıştı maksimum olarak. Bugün itibariyle de yirmi bir bin beş yüz doksan altı dolarlara kadar iğneleme atmış durumda. Şu anda yirmi bir bin üç yüz kırk dört dolarlardan devam ediyor piyasa. Genelde çoğunlukla pozitif durumdayken Bitcoin'in bu yatayı, yatay kanalının ilerleyen vakitlerde ne yönde hareket edeceğiyle birlikte piyasanın da buna göre hareketliliği bekleniyor diyebiliriz. Tabii ki e, beklenti pozitif yönde yukarı yönlü bir iğnelenme gelmesi beklentiler içerisinde yer alıyor. Daha önceden söylediğim gibi. E, gün içerisinde ve önceki videolarda bahsedilen arkadaşlar Terraport White Paper'ı e, Terravita'da paylaşmıştı bizlerle birlikte bildiğiniz üzere. E, burada Terraport White Paper'ı yayınlandı. E, girdiğimizde arkadaşlar Terraport White Paper'ın detaylarını incelemek isteyenler girip inceleyebilirler. Önemli detayları burada bizlerle birlikte paylaşılmış durumda. E, amaçlarının ne yönde planlarının olduğunu, yakım işlemlerine yönelik açıklamaları, her şeyin detayları burada. İngilizce sadece arkadaşlar, bu biraz sıkıntı. İsterseniz de çeviri yardımıyla çevirerek inceleme fırsatı yakalayabilirsiniz. Güzel bir e, white paper diyebiliriz. Ve tabii ki bu white paper'ın yanında haftalık milyarlık yakımların planlanması vardı Terraport tarafından. Bu da siz önceden söylediğimiz söylentiler arasında, e, gündeme gelen söylentiler arasında Terraport'un yaptığı çalışmada arkadaşlar haftalık milyarlık yakım çalışmalarının olduğunu biliyoruz. Bu milyarlık haftalık milyarlık çalışmalarla birlikte de Luna Classic yakımlarının Mart ayına kadar özellikle iyi bir şekilde seyredilmesi, ardından Mart ayında da Binance'in yakıma katılarak daha iyi bir yakım oranının elde edilmesi bekleniliyor ve fiyatlara doğrudan etki bekleniliyor. Bunların tabii ki önemli olan gerçekleştirilebilmesi, çünkü çok fazla iddia gündeme atılıyor ve bunun gerçekleştirilmesi mümkün olmuyor. Eğer bu haftalık milyarlık yakımları gerçekleştirirse kayda değer adımları ile e, kayda değer fiyat artışları görmemiz mümkün durumda. Luna Classic bandında. E, Knowledge'de tabii ki buna yönelik açıklamalar var. Hazineye giden tüm fonların yüzde yirmi yedisi yanıyor. Luna Classic geriye kalanı Terraport işleyişine, özelliklerine gidiyor.
Terraport ne kadar çok hacmi geçerse işlem gören çiftlerden bağımsız olarak o kadar çok Luna Classic yakılır diyerekten e, Terraport paylaşımı yapılmış durumda Knowledge tarafından. Bildiğiniz üzere Knowledge de önemli kişiliklerden bir tanesi ve Knowledge de burada e, Binance'in yakma vergisinden hariç tutmak istediği tüm Luna Classic adetleri hala düşük miktarda koruyorlar. bir, bir Mart iki bin yirmi üçte beyaz listeye alındıktan sonra ne olur diyerekten fikrini belirtmiş durumda ve gördüğünüz gibi cüzdanların düşük miktarlarda Luna Classic tuttuğunu görüyoruz. Bunların da ne olacağı akıllardaki soru işaretlerinden bir tanesi. Bunun yanında da arkadaşlar bildiğiniz üzere yine KuCoin borsasından ağ yükseltmesi desteğinin geldiğini görmüştük. M E X C Global'den de Luna Classic ağ yükseltmesi desteğinin geldiğini görüyoruz ve M E X C Global'in yaptığı açıklamada da Terra Classic, Luna Classic ağ yükseltmesini destekleyeceğini bulunduruyor ve burada da bizlere detayları sunmuş durumda. M E X C Global'in de bu ağ yükseltmesine katılması tabii ki ağ yükseltmesi açısından desteklerin borsalardan gelmesi bizler için fazlasıyla önemli bir rol oynuyor. Bu desteği de görmek bizler için sevindirici diyebiliriz. Yine haberler, gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Arkadaşlar, günlük olarak para kazanabilmek için T R X on platformunu kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi on bin üç yüz T R X yatırarak V I P iki paketi aldık ve yüzde on bir yüzde on iki günlük gelir para çekme işlemlerimizi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi mevcut bulut madenciliği de yüzde on bir yüzde on iki oranında çalışıyor ve günlük bin T R X'ten fazla ücretler çekiliyoruz. Sizler de benim takımıma katılıp bu platformdan para kazanmak istiyorsanız açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağım bağlantı linkiyle kayıt olabilir ve kazançlarınızı sağlamaya başlayabilirsiniz.